Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bugün işte ne yapacaktık hatırlamıyorum ama bugün hayvan toplayıp işte meyve, meyve diyorum ya. İşte atımız olacak diye biliyorum. Öyle yaparız genellikle. Arkadaşlar ben hemen böyle ekranı düzeltip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bizim etlerimiz vardı. Bunlar bir pişsin. Şaka yapıyorsun ya. Çıktı. Bazen de böyle şeyler oluyor. Üf. Eskiden çıkardı, şimdi çıkmazlığı tuttu ya. Şimdi ben ne alacaktım sandıktan? Taş, taşım var aslında. Taşım var. Şuradan şey yapayım. Bir tane daha. Bir tane daha fırına gerek var mı ya? Yok bence. Yok yok. Pişsin, bence madene gidelim artık. Envan, envanter düzenini yapayım. Şöyle şunları at. At. Balta ne işe yarar ama olsun. Şu kılıcı at. Şunlar ok, okları at. Derileri at. Ondan sonra bun, bunları at. Ne olacak ki? At gitsin. Benim baltam var. At. At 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 at. Kuma da ihtiyacım yok. Tüye de ihtiyacım yok. Şunlar kalsın. Yanıma böyle bir bir odun alayım yani. Şöyle. Şöyle bir odun alayım. yirmi dörtlük. Yok lan. Tamam o da olur yirmi altı. Ne olur ne olmaz. Şimdi. Uzun zamandır demeyeyim de yani bir süreliğine oynamıyordum. Sanki hayatımda hiç oynamamış gibi oldum.
Sen kimle konuşuyorsun?
Geldim arkadaşlar. Hmm. Ya bunun ayarlarına ne olmuş ya? Benim elimde bir sıkıntı var. Bilmiyorum ama şuraya bir de yanıma alayım. Yiyeceklerimi yanıma alacağım. At.
Şöyle pişecekler bir şey yok. Ya buna ne olmuş ya? Hı. Ben bu bir gün sonra ne oldu anlamadım ki. Ben bunu ne yaptım? Neyse. Tamam. Etlerimiz hazır. Kömür. Hı. Şunu koy. Bak. Şunu koy bir kere. Şunu da koy. Yanımıza şey alacağız. Şundan. Şu. Şimdi her şeyimiz hazırsa eğer yapacaktım. Onun için örümcek lazım. Örümcek ağı lazım. Haydi. Madene gidiyoruz. Madene gidiyoruz. Buraları kim meşaleyle yaptıydı hatırlamıyorum ama kömürümüz var orada. Tamam olsun. Kömürden ne olacak ki? Burası neresi? Gidiyor mu burası acaba? Bakayım hemen. Gidiyormuş. Bak. İstediğim zaman giremem. Kömür alırız. Demir. Lan hayır. Hayır. Bana bir şeyler olmuş ya. Acaba arkadaşsız oynadığım için mi böyle oluyor? O kadar da kömürleri almak istemiyorum. Zaten kömür sıkıntımız da yok. Demir alırım. Şu Artık ben meşaleleri toplamayı bırakacağım. Zaten kömürümüz de var. Oy dorin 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 da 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 dan. Lan bir tane daha. Lan nereye geldim ben? Sakın.
Yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Yemek yiyeyim. Hı. Neyse, neyse, neyse. Ben madene giriyorum da. Ya ben de diyorum neden şey olmuyor ya. Ben arkadaşlar ışık yansıyormuş. Yer değiştirdim. Oh mis gibi oldu şimdi ya. Ben de oynayamıyordum. Işık yansıyınca ekran böyle çıplak gibi bir şey olur ya. O oldu. Ben buraya geldim, neden aşağıya indim? Burası neresi? Nasıl kazılmış ya? O maden bitsin zaten. Biz nereye geldik ya? Kömüre ihtiyacım yok. Eskiden sadece kömür arardım. Bak işte bak. Yeter mi o kadar ya? altmış tane yeter herhalde yani. Şu envanter düzeni çok sıkıntılı ya. Yani bir şey yaptın ya. Ne? Heh, meşaleyi aldım. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Ee, ismini söylemeyeyim. Aynı işte çok ayarları böyle hızlı dönüyor, işte şöyle diyor böyle diyor, bizimle oynamak istemiyor. Ama bir aralar yüklediydi. Hmm. Ben o sandığı elde etmem neden biliyorsunuz zaten. Bir şeyler yapacağımızı söyledim size. O yüzden et, elde etmiyorum.
Benim bir kar kardeşimi bir aralar videoyu almak istediydim. O da gitmiş şey yapmış. Hmm, ne desem. Yani gidip oradaki eşyaların bazılarını kullanmış. Ben de buna sinirlendim. Ee, videoyu, o videoyu sildim. İşte öbürkü bölümde. Yani sen şunu nereye koysan ya? Neyse. O yüzden almamıştım yani. Şu merdivenden indik. Şöyle mi kırsam yoksa böyle mi? Böyle kırdım bir kere. Aga be, kardeşim de buraları temizlediydi. Yoksa ben böyle yapamazdım ki zaten. Ben meşaleyi kırdım değil mi? Kazmamız bol bol var zaten. Ben bir bunları kazıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ee, bakalım. Eğer bunca zaman sesim gelmediyse ses kaydını açmayı unutmuşumdur. Çünkü daha demin baktım ses kaydı kapanmıştı. Ee, <laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Böyle bir şey yapayım. Yaptım gitti zaten. Ne işe yarayacak? Ne işe yarayacak mı diyorum ya. Çok da işe yarayacak. Ben ne işe yarayacak diyor. Şimdi yere ateş yakabilirim. Şuraya yaktım desek. At lan şunu. Lan çabuk. Allah senin belanı versin ya, at. Lan yürü. Yürü. Heh, yedi tane. On tane kalmış. Ya. Eğer Minecraft oynuyorsunuz. Ya Allah aşkına ben neden bunu bilgisayardan oynamıyorum ya? Üf. Bilgisayardan oynasam bu kadar sıkıntı çekmezdim ha. Senden iki dakika sende.
Ben hemen hemen şuradan hemen şuradan ne yapacaktım? Merdiven. Bu merdivenden var diye biliyordum. Yoksa yapıp da gelir merdiven. Bir sürü odun var zaten. Arkadaşlar bu maden girişini böyle yapmayı iyi düşünmüşüm. Arkadaşlar Ali Talha arkadaşım inşallah gelir bir dahaki sefere. Bakayım sandığımda var mı? Var böyle otuz iki tane. Çok etleri de atayım. Ben birazcık da yapmak istiyorum. Böyle kazacağım için. Tam yeterli. yirmi iki tane odunumuz kalsın en azından. En azından. Daha demin Eze en azından bir şey dedim ya. Arkadaşlar burada kardeşim zıpladı. Bir de cana gitti. Bir de bana suç atıyor. <laughs> Olsun be. Canı sağ olsun. Ben de izleyeyim. Kolay çıkalım da. Ben meşaleleri boşuna böyle koymuyorum. Koyduk. Güzel. Ya sanki bir damara rastladım. Damara rastlamış gibi şey oluyor ya. Gravel çıkıyor. Gravel. Ben bunu bugün Türkçem yok arkadaşlar.
Üf ya. Aa, saatimiz geldi beyler. Gö- Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki sefere arkadaşlar bu madeni bitiririm ben. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.